Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz e, döngülerde while döngüsü. E, while döngüsü e, nasıl bir yapı, onu bakalım, inceleyelim. Öncelikle while'ımızı yazdık. İçeriye koşulumuzu yazıyoruz. Eğer eğer bu koşul e, true ise, eşit eşit true ise, yani e, bool değeri e, true ise içerideki işlemi yapmaya devam eder. Bu kadar e, aslında basit bir mantığı var. E, ama şöyle bir durum var. Eğer sürekli e, eğer buna bir koşul koymazsanız, bu koşul e, sürekli true'da kalırsa e, işlem sonsuz döngüye girecektir. O yüzden e, yapacağımız işlemleri ona göre e, ayarlamamız lazım koşulları. O, o yüzden biraz e, tehlikeli. Uzun kodlarda özellikle e, döngüden çıkamama durumunda e, tespit etmesi de zor bir olay oluyor. Şimdi biz basitten başlayalım. E, az önceki gibi e, şey yapacağız. E, for mantığında bir while döngüsü yapacağız. Integer i eşit sıfır dedik. I eşit sıfır dedik. I küçük e, birden ona kadar olan sayıları yazdıralım gene klasik. E, console nokta write line hop i e, console nokta readline da koyalım. Readkey fark etmez. E, uygulama bittiğinde kapanmasın. E, şimdi burada bir şey eksik ama çalıştıralım, beraber görelim. Bakın e, full sıfır yazdırıyor ve sürekli devam ediyor burada. Bunun sebebi e, yazdırma işlemi tamamlandıktan sonra, işlemler yapıldıktan sonra i değerini arttırmamış olmamız. Şimdi i değerini arttıralım. Bakın birden ona kadar olan sayıları yazdırdı. on dahil değil. Şurada gördüğünüz gibi. E, kısa bir debug işlemi yapalım beraber. Akılda kalıcı olsun. Daha hiçbir şey yazdırmadı. E, i eşittir sıfır. İ değerimiz hala sıfır. Yazdırma işlemini yaptı. İ değerini arttırdı. bir. Ondan küçük mü? Değil. iki. Ondan küçük mü? Değil. üç. Ondan küçük mü? Değil. Böyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuza baktı. İçeri girdi, yaptı. Buraya zaten yazdırdı.
E, baktı şimdi i ondan küçük mü? E, on, on ona küçük değil. E, eşit yok bu sefer. O yüzden içeriye girmedi ve read key değerine gitti. E, bu böyle. E, her seferinde şey yaptık. Geçen for'da da aynı şeyi yaptık. Hep e, yazdığım sayıları yazdırdık. Bu sefer şey yapalım. on kere bize, hatta değiştiririz sayıyı. Ege Cenk ile C Sharp desin. Yani yirmi kere yaz, yirmi kere bunu yazdırsın bize. Bakın yirmi kere yazdırdı. İstersek şey yapabiliriz. Ee, biz bu i'yi satır mantığı olarak da kullanabiliriz. O zaman i'yi birden başlatırız. Birinci satır e, olduğunu göstermek için. yirmi kere yazacağı için de e, hemen şuraya bir adet eşittir. E, konsolla yazma olayı biraz e, karışıyor ama e, burada biz i'nin değerini yazdırıyoruz. Ondan sonra satır mantığı olarak Ege Cenk ile yazdıracağız. E, hemen şu başına da e, ters slash t koyduğum zaman bu e, konsolda bize tab işareti anlamına geliyor. Normal e, bizim normal bilgisayarda kullandığımız gibi tab'a basıyor ve e, şey yapıyor. Ondan sonra yazdırıyor. Eğer boşluk koysaydım ben buraya boşluğu yazdırırdı. Ama bu sefer on çift haneli sayıları geldiğinde e, güzel durmazdı. Hatta yapalım. Aynı hizada durmayacağını göstermek için. Bunlar da önemli şeyler. Daha düzenli gözükmesi. Bakın aynı hizada durmadı. Ee, şimdi farklı bir uygulama yapalım. Ne yapalım? Ee, bu sefer e, hep arttırdık. Bu sefer de azaltalım. Ee, ondan sıfıra kadar, yani yüzden, yüzden sıfıra kadar çift sayıları yazdıralım. Öncelikle e, şey yaz. Öncelikle integer bir değer tanımlayacağız. Bu değer de yüzden başlayacak. Ondan sonra while e, ne diyeceğiz? Ne olduğu sürece devam etsin manasında. J değerimiz e, büyük ol, büyük eşit olduğu sürece sıfır sıfırda bir çift sayı, o yüzden onu dahil ettim. Büyük eşit sıfıra, J değeri sıfırdan büyük olduğu sürece, eşit veya büyük olduğu sürece bize bu işlemleri yaptır. Peki bu işlem ne? Ee, şurayı sileyim de birazdan şey olmasın. Peki bu işlem ne? Ee, çift sayıları mı yazdıracaktık? Evet, console nokta write line j değerini yazdıralım. Yüzde bir çift sayı. E, j eksi eşit iki dediğimiz zaman oluyor olması lazım. Test edelim. Bakın yüzden başladı. doksan sekiz, doksan altı e, böyle geldi. Yani bu da tamam. E, ne yapabiliriz? Çift sayılar değil de ne olabilir? E, tam bir başka şeye gidelim. Ha, birden yüze kadar olan sayıların notlarından bahsetmişim. Birden yüze kadar olan sayı, e, olan tek sayıların toplamını yapalım. E, bunun için iki farklı değişkenimiz olacak. Bir integer da sayımızın değişkeni. Bu sıfırdan başlayacak. Bir de toplamlarımızı yazacağımız. Biz hep e, while döngüsünün içine şey koyduk. console nokta writeLine koyduk. O işlem, e, o işlemin dışına çıkacağız şimdi. E, onu baştan söyleyeyim. Toplam değerimizi yazalım. Toplam değerimiz de ilk başta sıfır. E, şimdi while'da birden yüze kadar olan e, tek sayıların toplamı şuraya yazayım. Birden yüze kadar tek sayıların toplamı. While'da sayımızın e, yüzden küçük olduğu sürece sayımız bize bu işlemleri yap. Peki neymiş bu işlemler? Öncelikle tek sayıları tespit etmem için geçen videoda değinmemiştim ama burada şey yapayım. Sayının mod ikisi, yani ikiye bölündüğünde kalanı eğer bir ise bu sayı tektir. Buraya yorum satırını alalım. Tek sayı koşulu. Yorum satırlarını da kodu yazarken yapmak e, şey oluyor, daha efektif oluyor İlerleyen uzun kodlar için. E, istesem bunu burada e, bir daha parantez açabilirdim. E, yani buraya yazdığım her şeyi yapardı ama biz tek bir işlem yapacağımız için ve e, bu dil bize e, koşulların while'da da aynı şekilde tek bir, yani şu, şu, e, hiç parantez açmadan şuraya bir, bir şey yazsaydık onu yapardı. If'te de aynı şekilde. E, top sadece altındaki satırı e, alıyor. Toplam değeri eşittir sayı artı Toplam. E, bunu ilk böyle yazdım. Sayıyı yazmışım şuraya. Düzeltelim. E, sayı artı hata veriyor mu? Neyse, birazdan bakarız. E, sayı artı toplam. Bunu e, önce göstermek istedim. Bu normalde bildiğimiz artı eşit. Kafa karışabiliyor bazen. Artı eşit sayı. Aa, evet, şurada e, tek bir tane şey koymuşum. O yüzden atama işlemi yapıyor. Atama işlemini de modlu bir şekilde yapmadı. Ki zaten atamalar e, bildiğiniz üzere sıfırı e, sayıyı atar. E, sıfırı toplama atar. Yani atanacak olan eşittir e, atanan değer. Bir değişken de olabilirdi. Farklı değişkeni farklı değişken de atabilirdik. Burada yaptığımız gibi sayıyı kendiyle toplamla toplayıp toplam önceki değeriyle toplayıp toplama atıyor. Bu o mantık. E, şimdi sayımızı artı artı dur, şöyle sayımızı artı artı dediğimiz zaman birer birer artacak. Zaten burada tek sayı kontrolünü yapmıştık. Ee, şimdi ne yaptık biz? Konsol e, bu işlemleri yaptırdık. Bu işlemleri yazdırmamız lazım görmemiz için. Konsol nokta write line e, şöyle güzel olsun. Tek sayıların toplamı e, iki nokta üst üste artı toplam dediğimiz zaman e, bu şekilde bize sadece e, burada bir iş yazdırma işlemi yapmadığımız için burada hiçbir şey olmaz, olmayacak. E, alt işlemini yapacak, bize sayıyı döndürecek. E, şimdi çalıştıralım. Tek sayıların toplamı e, iki bin beş yüzmüş. Baştan e, gelelim bir daha anlatalım. Şimdi başladı. Sayı, sayı sıfır, sıfırdan e, yüzden küçük olduğu için debug yapmayacağım. Çok uzun sürer. Şimdi video uzun oldu zaten. E, sıfırdan küçük, sıfır yüzden küçük olduğu için e, içeriye girdi ve bu işlemleri sayı yüzden büyük bir değer olana kadar yaptı. Buraya geldi. E, koşullarda gördüğümüz sayının moduncu, mod e, ikisi alındığında e, değeri bir ise bu sayı tek demek, biliyoruz bunu. Bu olduğunda yani tek sayılarda şu işlemi yaptı. Sayıyı e, bir önceki toplamla toplayıp toplamı atadı. Ondan sonra da sayıyı arttırdı. Bunu yaptı, döndü döndü. En son sayı yüz bir oldu ve e, artık koşul sağlanmadı ve artık sonucumuzu yazdırdık.
E, bu video bu kadar olsun. U- uzadı zaten. E, bir sonraki e, videoda görüşmek üzere.